Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda AirPods sıkıntısı, bir taraf çalışıyor, atıyorum sol taraf, sağ taraf çalışmıyor. Bu tarz sıkıntılarda e, ne gibi etkenlerden dolayı olabilir? O adımları uygulayacağız. E, ses seviyesi çok düşükse ya da bir taraf çalışıyor bir taraf çalışmıyorsa ne gibi adımlar uygulayabiliriz? Hemen bakalım. Mikrofon ve hoparlör ağını kontrol etmeliyiz arkadaşlar. Kir birink bir birikintisi varsa temizlememiz gerekiyor. Bu düşük bir ihtimal oluyor tabi. Ayarlar kısmına girip arkadaşlar erişebilirlik kısmı var. Ses ve görsel ayarlar. Dengeye gidiyoruz ve denge ayarının ortada olduğundan emin oluyoruz arkadaşlar. Burada eğer denge ayarı bozuksa, bir taraf kısıksa, sol veya sağ taraf kısıksa bir tarafa ses gelmiyor olabilir. Ee, bundan dolayı genelde oluyor. Bunu bir kontrol edin. Bundan dolayı da değilse artık arkadaşlar ya bir taraf bozuktur, bozulmuştur, arızalıdır. Başka bir sebebi e, şu anlık görünmüyor arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Siz yine bir deneyin. Bakın, belki problem oradan kaynaklanıyor olabilir arkadaşlar. Hoşça kalın.